Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarış sever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. 4 Şubat'ta Cuma günü Antalya'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık arkadaşlar bir tekli, bir bankolu ve toplamda 28,5 ya da 29 lira bandında bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Her zaman olduğu gibi şablonumuzda, kurgumuzda idmanlarını çok beğendiğim, galoplarını dereceli bir şekilde yapmış, zaman zaman galoplarında tatlı tutulmuş safkanları, hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını yerinde bulduğum safkanları şablonuma dahil ettim, altılama uyarladım arkadaşlar. Bu uyarlama bize bir bankolu ve toplamda 28,5 ya da 29 lira bandında bir altılı oluşturmamıza sebep oldu arkadaşlar. Şimdi şablonu aktarmadan şunu söyleyelim. Evet, Antalya altılısı belki çok fazla miktarda altılı ücreti vermiyor olabilir ama sonuçta arkadaşlar kaba kum şartlarında biz bu altılıyı oynamaya çalışıyoruz. Gelen safkanlar belli. Antalya'da yarışan safkanlar belli. Her ayakta çok fazla at koşmuyor ama tabii Antalya sentetik sahasının devreye girmesiyle farklı yarışlar koşulacak arkadaşlar. Tabii bunun için de sentetik saha çalışmalarının tamamlanması lazım. Yarın bir gün farklı programlarda ya da ileriki zamanlarda Antalya sentetik sahası devreye girdiğinde gerçekten çok zevkli yarışlarda izleyeceğiz. Belki de yüksek meblağlı altılılarla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. O yüzden biz bu kaba kum şartlarında oluşturduğumuz şablonlarla bir yol yürümeye bakacağız Antalya'da. Bunun dışında sizlerden bir özür dilemek istiyorum. 2 gün önce çarşamba günü İstanbul'da sizlere 40 liraya ve iki bankolu bir şablon sundum. Bankolarımızdan bir tanesi 2 numaralı Çirçuz 3. ayakta, bir diğeri de 8 numaralı Subutay 4. ayakta. Şimdi arkadaşlar bakın, bu safkanların banko olarak önerilmesi, gelmesi bizim için başarı değil. Neden başarılı değil? Altılı yakalamadıktan sonra bizim bankolarımızın ganyanının isterse 300 lira olması bile başarı değil arkadaşlar. Evet, iki bankomuz geldi ama altılımız yok. Sonuçta son ayakta biz 5 atta yattık. Benim size yazdırdığım safkanlar dışında eğer 11 numaralı Win and Dance'i yazan arkadaşlarımız, abilerimiz, dostlarımız varsa hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ama çoğu arkadaşımız beni WhatsApp'tan, Messenger'dan, gerek Facebook ortamından, gerekse daha değişik telefon yordamıyla aradılar ve yattıklarını dile getirdiler. Ben üzüldüm. Sonuçta bunun kabahati bana ait. %100 bana ait. 11 numaralı safkanı arkadaşlar aslında ben yazdım şablonumda ama çok yüksek tutuyor diye kıstım. Şimdi tabii bu bir hata. Daha yüksek şablona gidemiyorum.
Bu şablonu daha yükseklerde oynayamayacak olan insanları düşünüyorum. Ceplerini yakmak istemiyorum. İmkanlarını zorlamak istemiyorum. Hani yazıyoruz. Gelmese bu sefer de canları yanıyor. Gelirse farklı bir şey oluyor. O yüzden arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Son ayakta 11 numaralı Winenden'si sizlere yazdıramadım. Altınızı yatırdım. Bu konuda tüm kabahat bana ait. %100 bana ait. Yani iki tane bankomuzun gelmiş olması bizi hiçbir şekilde böyle yükseklere çıkarmasın. Ben hayatta hiç sevmediğim bir şey. Ne kendimi överim ne de bunun böyle reklamını yaparım. Bizim iki tane bankomuzun oturması hiçbir şekilde başarı değil. Biz son ayakta insanları 5 atta yatırdık arkadaşlar. İşin özeti bu. Şimdi geçmişi bir kenara bırakacağız. Önümüzde bir Antalya altılısı var. Üstesinden gelmeye çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Arkadaşlar şablonu aktaralım. Ondan sonra hem tekimizi konuşuruz hem de videomuzu sonlamaya bakarız. 4 Şubat Cuma itibariyle Antalya'da günün ilk ayağı. 2000 kum 4 yukarı İngilizlerin handikap 15 handikap 1 yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar ben burayı çok kısa geçeceğim. İki tane safkan var. Bu grup içerisinde koşacağı safkanlar içerisinde benim gözümde ayrışacağını düşündüğüm, grubu ayıracağını düşündüğüm iki safkan. Bunlardan bir tanesi 4 numaralı Rager Boy arkadaşlar. 4 numaralı Rager Boy ve 7 numaralı Fair Makto arkadaşlar. Bakın bu iki safkan da belki bir tesadüf. Antalya'da sezonu uzun mesafeli kum yarışında kısa vade 8'de, yani 2000 metre kısa vade 8'de ilk yarışlarını koştular ve birbirlerinin rakipleri oldular arkadaşlar. Bu yarışta özellikle Ankara Kabakum'unu çok başarılı koşan bir kısrak Alexandra ve İzmir şartlarında çok güzel yarışlar koşan geçmişte bir ara ara veren, sonradan tekrardan şöyle bir 3 yarış 5 yarış İzmir'de yarışlarına başlayan özellikle Junior Çınar arkadaşlar. Bu iki safkan kendi şehir şartlarında iyi safkanlar ve handikap puanları yüksek. Şimdi arkadaşlar bakın, Rager Boy 4 yaşında ve hayatı boyunca koştuğu, deneyim kazandığı tek pist Ankara Çim pisti. Hayatının ilk yarışını da kum yarışıyla başlamış arkadaşlar. Başarısız olmuş. Sonrasında çim yarışlarına devam etmiş Ankara'da. Tabii çim yarışlarında uzun mesafede tabelalar yapmış. İkincilik ya da üçüncülük. Ara vermiş yaklaşık 2 ay. Rager Boy arkadaşlar. Bir Talip Hanoğlu. Sonrasında Antalya Kabakum'una bakın. Hiçbir şekilde bırakın kısa mesafe çim yarışını ya da kısa mesafe kum yarışını. Uzun mesafe kum deneyimi olmayan bu safkan kendisinden yaşça büyük tecrübeli ablası Alessandra ve abisi Junior Çınar'a bir reaksiyon göstermeye çalışıyor. Antalya Kabakum'una geliyor kısa vade 8 koşmaya 2000 kum. Ve burada sırıtmıyor arkadaşlar. Net bir tabela yapıyor ve 2 ay aradan sonra, hemen hemen 2 ay aradan sonra. Şimdi arkadaşlar bakın, Rager Boy kısa vade 8'de gösterdiği derece bakımından bu grupta bence üstün.
Yalnız bu üstünlüğü bozacak bir safkan var. Kendisiyle o yarışta Antalya sezonuna başlangıç yapan 7 numaralı Fair Makto. Ve bu iki safkan arkadaşlar 4 yaşında genç safkanlar. İkisinin de kilosu birbirine aynı. 58 kilo. O yarıştan çıkıyorlar. Bu yarışa geliyorlar. Ranger Boy Hişman Çizik'le ortalama 56,5 kiloya deklar olmuş. Fair Makto apranti kilo indiriminde Cem Altun'la bomboş sikletiyle koşuyor arkadaşlar. 50 kilo. İşte bu handikap koşullarını burada bozan tek olay Fair Makto'nun 50 kilo bandında olması arkadaşlar. Yani Ranger Boy'u boya 1,5 boyla geçilen o kısa vade 8 yarışta 1,5 boyla geçilen Fair Makto rakibinden net 6 kilo avantajlı. Bu da handikap 15 koşullarında bomboş sikletiyle kendisine bir avantaj sağlayabilir arkadaşlar. İki safkanın yarış karakteri aynı. İkisi de geride bekleme yapıyor. Ondan sonra son 400'de hamlelerini yapıyorlar arkadaşlar. Ben 4 numaralı Ranger Boy'un ilk defa Antalya Kabakum'unda gösterdiği 2000 kum kısa vade 8 ile ve yine Fair Makto'nun Antalya Kabakum'unda gösterdiği kısa vade 8'deki 5. ile bu grubu ayıracaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Hatta Fair Makto kısa vade 8'deki 2000 kum yarışından sonra bir yarış daha gördü. Şartlı yarışa çıktı arkadaşlar. 2200 metre. O yarıştaki rakiplerinden bakın. Angel of Kingdom, Faithful Wolf, ondan sonra Lord of Time. Bunları kilo kiloya geçti arkadaşlar. Şimdi bu rakipleri kilo aldılar. 60 kilo bandına, 58 kilo bandına çıktılar. Şimdi benim handikap anlayışımda 50 kiloyla bomboş koşan bir Fair Makto bu rakiplerine geçilme olasılığı zayıf arkadaşlar. Çünkü arada handikap oluştu. Net bir kilo fazlası var rakiplerinin. O zaman ben Fair Makto'yu bu handikap koşullarında 50 kilo bomboş sikletiyle tabelamın en üst basamağına yazarım. Ama tabii burada önceliğim 4 numaralı Ranger Boy arkadaşlar. 4 numaralı Ranger Boy önceliğim. Sonrasında handikap koşulları kendisinden yana bomboş sikleti ve bu Antalya pist koşullarını çok iyi tanıdığını düşündüğüm bir apranti arkadaşlar. Cem Altun bu safkana deklare olmuş. 7 numaralı Fair Makto bence 4 numaralı Ranger Boy'la bu grubu böler arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 4 numaralı Ranger Boy Hişman Çizik'le favorim. 7 numaralı Fair Makto muazzam kilo düşmüş rakibi ve bu grubu bölecek iki safkan. 4 numaralı Ranger Boy, 7 numaralı Fair Makto arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 2100 kum 4 yukarı Arapların handikap 15 handikap bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar 1 numaralı Çivici ile başlayacağım. Cem Altun'la apranti kilo indiriminde. Arkadaşlar Çivici Adana Pistinden geldi. Adana ikliminden geldi Antalya'ya. Önde seri bir safkan. İdmanını yaptı. Zannedersem Antalya'da 400 çalışmış. 29 çok rahatlık bir galop yapmış. Bu yarışta bu rakipleri içerisinde seri bir safkan ve en tecrübeli arkadaşlar. Önde serilik yapacak olan en tecrübeli safkan. Ben yanına özellikle bakın 800'ünü 55, 400'ünü 27 galobunu Fatih Rüstem Bebek kendisi yaptırdı. 3 numaralı Duayenoğlu arkadaşlar. 3 numaralı Duayenoğlu 52 kiloyla bomboş koşuyor. Fatih Rüstem Bebek bu safkana 855, 400'ünü 27 galobunu, rahat galobunu kendisi yaptırdı. İlk etapta rakibi arkadaşlar. Sonrasında yine 1000'ini 1.10, 400'ünü 28 ya da 1000'ini 1.11, 400'ünü 28 Antalya Kabakum galobunu mükemmel buldum. Uzun mesafe deneyimi çok. Son yarışında zannedersem Antalya'da kısada koşamadı 1200'de. Yaklaşık bir 26'lık bir derece gösterdi. 4 numaralı Yarımada arkadaşlar Erkan Tunç'la. Kesinlikle bakın. Antalya'da son yaptığı galobunda 1000'ini 1.11 Kabakum galobu bu. 1000'ini 1.11, 400'ünü 28 mükemmel bir galop bıraktı arkadaşlar. Sikleti de çok müsait 55. 4 numaralı Yarımada. Daha sonra çok kaliteli bir orijini var. Safkan'ın kendisi de kaliteli ama yarışlarını yansıtamıyor. İzmir'den mükemmel galoplarla geldi arkadaşlar. 7 numaralı Oğlu Mutku. 7 numaralı Oğlu Mutku İzmir'den getirdiği mükemmel galoplarla eğer Antalya Kabakum'unu çözerse kesinlikle Fırat Arslan'la apranti kilo indiriminde bomboş sikleti var arkadaşlar. 7 numaralı Oğlu Mutku bu pistte çapraz bir koşu koşabilir. Şöyle toparlayalım. 1 numaralı Çivici önde çok seri bir safkan. Kaçarak bitirebilir. 1 numaralı Çivici Cem Altun'la apranti kilo indiriminde favorim. Rakip 855 427 galobunda Fatih Rüstem Bebek yaptırdı. 3 numaralı Doğayenoğlu. Sonrasında 1000'ini 1.11 428 galobunda Antalya Kabakum galobunda 4 numaralı Yarımada arkadaşlar. Daha sonra İzmir çalışmaları mükemmel. Antalya Kabakum'unda ilk defa deneyim kazanacak 7 numaralı Oğlu Mutku arkadaşlar. 1, 3, 4, 7 sıralamam. Günün 3. ayağı 2000 kum 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar bu yarış şartı biraz sıkıntılı, mesafe var. O yüzden ben şöyle başlamak istiyorum. 1 numaralı Maximus. Maximus Boy arkadaşlar benim burada favorim. Son koştuğu yarış itibariyle 1400'de 1.31'leri gösterdi. Mesafe uzun ve uzuna yatkın arkadaşlar. 1 numaralı Maximus Boy. Rakip 7 numaralı Siestra arkadaşlar. Daha önce kendisini geçme başarısı göstermiş. Siestra bir yarışında zannedersem İstanbul'da sentetik saha koşullarında 1 numaralı Maximus Boy'u handikap 15 bir yarışta geçmiş arkadaşlar. Ya handikap 15 ya handikap 14. Tam hatırlamıyorum ama 7 numaralı Siestra'da uzunu yapma konusunda sıkıntı yaşamaz. Çünkü pedigri uzuna yatkın. 1 numaralı Maximus Boy favorim. 7 numaralı Siestra rakip. Sonrasında 2 numaralı Royal Uygur. Aslında 2 numaralı Royal Uygur'un pedigri olarak arkadaşlar uzunu kabul edeceğini zannetmiyorum. Tipik bir orta mesafe atı gibi geliyor bana. Yani çok uzunu kabul etmeyebilir ama yine yazılmasında fayda var. 2 numaralı Royal Uygur. Daha sonra uzuncu orijin 5 numaralı Best of Fatoş arkadaşlar. Kesinlikle orijin uzuna yatkın. 5 numaralı Best of Fatoş da bu yarışta sıralamada yer bulabilir. Sıralamamız 3. ayakta 1 Maximus Boy, 7 Siestra, 2 numaralı Royal Uygur, 5 numaralı Best of Fatoş arkadaşlar. Günün 4. ayağı 1400 kum 4 yukarı İngilizlerin şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar bizim bankomuz burada. Bankomuzda Mehmet Kaya idaresindeki 1 numaralı Aliço. Daha önce geçtiği rakiplerini bir kez daha geçmek için bu şartlı 5 yarışa gelmiş, kaydedilmiş. Bir numaralı Aliço arkadaşlar Mehmet Kaya ile benim net bir şekilde bu ayakta bu rakipleri yanında bankom arkadaşlar. Tabi sprinter yapısı var arkadaşlar. Yarış içerisinde bir takım safkanlar var. Bu tekimizi anlatacağız arkadaşlar. Günün 5. ayağı 2000 kum 4 yaş tarafların şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar bu 2000 mesafeli 4 yaş tarafların şartlı 3 yarışında favorim 2 numaralı Cezmican Hişman Çizik. Özellikle arkadaşlar bakın Antalya pist koşullarında Antalya Kabakum deneyimini son koştuğu yarışta şartlı 4 yarışla kazanmaya çalıştı. Rakip de Serkan'ın oğlu gibi 61 handikaba vurmuş. Çok yüksek handikaplı bir safkan. Cezmican bu rakibine yaklaşık bir baş ya da bir boyunla geçildi. Özellikle arkadaşlar bakın bu rakipler içerisinde Cezmican haklı olarak 1400 metre kumda İzmir'de kısa vade 7 kazanmış bir safkan. Yani yarışta koşacağı rakipleri şartlı 3 rakipler. Dolayısıyla hem uzun mesafeye yatkın hem de performans olarak rakiplerinden üstün arkadaşlar. O yüzden 2 numaralı Cezmican Hişman Çizik'le bu koşullarda favorim. Daha sonra rakibi 5 numaralı Karaeski Daniel Kaya'yla. Daniel Kaya bu safkana galobunu, son galobunu kendisi yaptırdı. Çok kaliteli bir orijine sahip arkadaşlar. Karaeski İstanbul'dan mükemmel iç saha galopları getirdi. O yüzden 2 numaralı Cezmican'ın rakibi ki arkadaşlar bakın 5 numaralı Karaeski İstanbul'da son koştuğu belki de 3 ya da 4 yarışında 2 tane kısa vade 8, bir tane grup yarış gördü. Ve yarışlarından bir tanesi 1500 şartlarında kısa vade 8'de ortalama 1.41'in içerisinde koştuğu bir yarış. Yani kısa vade 8'de 1500'de 1.41'leri gösteren bir safkan. Belki 8. olabilir ama hiç aldanmayın arkadaşlar. Kısa vade 8'de İstanbul'da sentetik saha koşullarında 1500'de 1.41 demek diğer şehirlerde farklı farklı rakipleri yanında söz sahibi olmak demek. Çünkü İstanbul'da kısa vade 8'de koştuğunuz rakipleriniz çok güçlü arkadaşlar. Çok sert rakipler. Tabi oralarda elde ettiğiniz 8.lik hiç kimseyi aldatmasın. Farklı şehirlerde zayıf rakiplerinizin yanına gittiğiniz zaman o 8.lik size grup içerisinde haklı bir favori olma pozisyonuna sokar arkadaşlar. O yüzden hiç aldanmayın. Karaeski'nin 1500 kumlarda kısa vade 8'lerde gösterdiği 8.liği başka şehirlerde net bir şekilde birinciliğe dönüşebilir. Çünkü rakipler zayıflıyor arkadaşlar. O yüzden 2 numaralı Cezmican'ın yanında ilk rakip 5 numaralı Karaeski. Sonrasında 1 numaralı Can Ömer var arkadaşlar. Bir Mehmet Kaya deklaresi var.
Dolayısıyla 2 numaralı Cezmican, 5 numaralı Karaeski ve 1 numaralı Can Ömer'im bizim sıralamamız arkadaşlar. 2, 5, 1, 5. ayak. Günün son ayağı 1444 yaş tarafların maiden arkadaşlar. Bu maiden koşullarında tabii favorim Ankara galopları mükemmel. Sonrasında gelip Antalya şartlarında bir yarış gördü arkadaşlar. 9 numaralı Tatlım Tatlım. 9 numaralı Tatlım Tatlım arkadaşlar benim favorim. Rakip de hemen hemen bu pistte Tolga Yıldız'la koşacak 3 numaralı Karacahan. Yarış değeri olarak, yani yaptığı derece olarak ortalama 1400'lerde bir 42'leri falan var. Öyle bir derecesi var. 3 numaralı Karacahan arkadaşlar. Sonrasında 8 numaralı Tangocu. Aslında 8 numaralı Tangocu'nun 1400'de bir 45'i var. 3 numaralı Karacahan da ortalama bir 42'lere koşmuş. Yani bir 42'lik derecesi daha iyi. 3 saniye daha güzel 8 numaralı Tangocu'dan ama sonuçta ikisi de yazılabilir. Çünkü belki de formunu bulmak için ya da idman niyetine koştukları yarışlardır arkadaşlar. Hedef değildir o yarışlar. Belki bu yarış meydanına çıkmak için hedef olabilir. O yüzden 9 numaralı Tatlım Tatlım, 3 numaralı Karacahan ve 8 numaralı Tangocu beraber yazılması gereken safkanlar arkadaşlar. Günün son ayağında sıralamamız 9 Tatlım Tatlım, 3 Karacahan ve 8 numaralı Tangocu arkadaşlar. Altılımız tabi dediğimiz gibi 28,5 ya da 29 lira bandında ve bir bankolu. Bankomuzda günün 4. ayında 1 numaralı Aliço arkadaşlar. Şimdi şunu söylüyorum, bakın her zaman söylüyorum. Kendi tekiniz varsa atın arkadaşlar. Eğer kendinize ait özel bir tek varsa, takip tekiniz varsa ya da kabakum koşullarında koşmasını umut ettiğiniz, bir yerlerde takip ettiğiniz bir safkan varsa arkadaşlar banko olarak yazabilirsiniz. Yani benim size önerdiğim 4. ayaktaki 1 numaralı Aliço'yu banko olarak kullanmayabilirsiniz, benimsemeyebilirsiniz. Bu sizin kendi inisiyatifiniz arkadaşlar. Ama tabii bu şablon üzerinde eğer 1 numaralı Aliço'yu size empoze edebilmişsem, kabul ettirebilmişsem bu şablon üzerinden tuttuğunuz safkanlar varsa her ayağa bakın arkadaşlar. Benim size yazdırmadığım, sizin tuttuğunuz safkanlar varsa yazabilirsiniz. Çünkü şablonumuz uygun ölçekte ortalama 28,5 lira ya da 29 lira bandında. Arkadaşlar bakın, günün 4. ayında 1 numaralı Aliço. Hatırlarsanız Antalya pist deneyimini, yani kabakum deneyimini son çıktığı yarışında şartlı 4'te 1.27.52 yaparak koştu. Ve birinci geldi arkadaşlar. O günkü rakiplerinden bir tanesi, bugünkü rakiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Obrada. Bakın o günkü şartlarda geçtiği rakibi kendisini 1,5 boy ayıran, Obrada'yı 1,5 boy ayıran Aliço arkadaşlar. Obrada kaçarken, serilik yaparken net bir şekilde attığı sprintle rakibini 1400'de 1.27.52 ile geçerek gösterdi şartlı yarışta. Şimdi bakın Antalya Kabakum'unda 1.27.52 çok değerli bir derece arkadaşlar. Çok sert bir derece. Eğer Aliço bu dereceyi yapıyorsa ve rakibini, serilik yapan rakibini düzlük üzerinde sprint atarak geçiyorsa bu şehri ve bu pisti sevmiş demektir arkadaşlar. Bunu da şu şekilde biraz daha farkına vardım. Özellikle son 800 geçişini Aliço 49 yapmış arkadaşlar. Yani 1.27.52 ile bitirdiği yarışı 1400'de şartlı yarışı son 800 geçişini 49 ile yapmış ve en hızlı geçiş yapmış arkadaşlar. Bu yarışta Obrada'nın bir rakibi var. Önde seri bir safkan. Akarcahan arkadaşlar. Hem Obrada kaçıyor hem Akarcahan kaçıyor. Dolayısıyla bu iki safkanın birbirlerini yıpratmasıyla ben Aliço'nun düzlük üzerinde net bir sprintle bu rakiplerini avlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere de banko öneriyorum. Zannedersem 638-25'lik bir galopla geldi bu yarışa. Umut ettiğimiz arkadaşlar bir numaralı Aliço'nun 4. ayakta bu rakiplerini geçmesi. Sizlere banko olarak öneriyorum. Çok da fazla videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. Bir de mümkünse bu abonelik konusunda yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Hiç abone sayımız artmıyor. Mümkünse beni izleyen arkadaşlarımız varsa ayrıca bir abonelik yaparlarsa seviniriz arkadaşlar. Çünkü biz kimseden bir ücret talep etmiyoruz. Yaptığımız iş iş değil. Sadece bir hobi olarak ben bu kanalı açtım. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde ticari ya da paraya dayalı, nakde dayalı bir beklentimiz yok kimseden arkadaşlar. Sadece abone sayımız artarsa, daha çok, daha fazla kitleye ulaşırsak bundan memnun oluruz. İnsanları sevindirmek isteriz. Yardımcı olmak isteriz. Bu konuda ben her zaman bu kanalda bu yayınları yapacağım arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tabi sizler de bizlere rağbet gösterirseniz abonelik konusunda memnun oluruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum herkeslere. Yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videoda görüşürüz. Hoşça kalın.